Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte daxom Plus on iki litre hermetik şofben resetleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Şofbeninizi resetlemek istiyorsanız üzerindeki on off butonunu reset yazan yere getirmeniz gerekiyor. Reset yazan yere getirdiğinizde beş altı saniye kadar bekleyip daxom Plus on iki litre hermetik şofbeninizi rahatlıkla resetleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.